Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Bugünkü konumuz eşitsizlikler. Ee, konumuza giriş yapmadan önce bu sembollerin ne anlama geldiği, neyi ifade ettiğini iyi bilelim ki ileride bir sıkıntı yaşamayalım. Bu küçüktür sembolü. Mesela a küçüktür dört dediğimiz zaman a dörtten küçük değerler alabilir. Küçüktür sembolü. Bu arkadaşlar büyüktür sembolü. A büyüktür dört ise A dörtten büyük değerler alabilir anlamına geliyor. Bu küçük eşittir. Mesela A küçük eşittir dört dediğimiz zaman A dörtten küçük değerler alabilir ama dörde de eşit olabilir anlamına geliyor. Bu da onun tam tersi büyük eşittir. A büyük eşittir dört ise A dörtten büyük değerler alabilir ama dörde de eşit olabilir. Bunlar da bu anlama geliyor. Bunları bilmekte fayda var. Özelliklerimize geçelim şimdi. Bir eşitsizliğin her tarafına aynı sayıyı ekleyip çıkarabiliyormuşuz. Bu eşitsizliğimizde herhangi bir değişikliğe yol açmıyor. Ee, bu örneklerimize bakalım şimdi. X artı iki demiş, eksi üç küçüktür. X artı iki o da küçüktür yedi demiş. Ben burada x'i yalnız bırakmak adına getirip her taraftan eksi iki çıkarabilirim. Mesela eksi üç eksi iki derim, küçüktür x artı iki idi, eksi iki demiştim. Küçüktür yedi eksi iki. Buradan ifadem neye dönüştü? Eksi üç eksi iki daha eksi beş olur. Ee, küçüktür. Artı iki ve eksi iki birbirini götürür. Burada sadece x'im kalır. O da küçüktür. yediden iki çıkardığım zaman beş olur. İfadeyi bu şekilde toparlamış olurum. Burada da ben x'i yalnız bırakmak adına her taraftan ikiyi çıkarabilirim. Örneğin x artı iki idi ifadem. Ben eksi iki dersem buradan da eksi iki çıkarmak zorundayım. Bu ifadem neye dönüştü? Bunlar eksi iki ve artı iki birbirini götürdü. X büyüktür. altıdan iki çıkardığım zaman dört oldu. Bunu da bu şekilde elde etmiş oldum. Aynı şekilde buradan da x'i yalnız bırakmak adına ben her taraftan yedi çıkarabilirim. X artı yedi idi ifadem. Ben eksi yedi dersem eşitliğin bu tarafından da yedi çıkarmak zorundayım. Buradaki ifadem de eksi yedi ve artı yedi birbirini götürür. X küçük eşittir ikiyi elde etmiş olurum. Bunları da bu şekilde yapıyoruz. Bir eşitsizliğin her tarafına aynı sayıyı ekleyip ya da çıkarabiliyormuşuz. Eşitsizliğimizde herhangi bir bozulma olmuyormuş.
Bir eşitsizliğin her tarafını pozitif bir sayıyla çarpabiliriz veya bölebiliriz demiş. Bu özelliğimiz de bundan bahsetmiş. Ee, arkadaşlar eşitlik olduğu zaman mesela iki x eşittir on dört dediğimiz zaman e, buradaki x'i elde edebilmek için her tarafı ikiye bölüyorduk ve x dediğimiz ifadenin yediye eşit olduğunu söylüyorduk. Burada da bunu eşitlikmiş gibi düşünürsek ama bakın pozitif bir sayıyla çarpabilir ya da bölebiliriz. Negatifle yaptığımız zaman eşitsizliğimiz yön değiştirecek. Örneğin bunu ikiye böldüğümüz zaman e, x dediğimiz ifade yediden büyük bir değer alıyormuş. Bu soruya bakalım şimdi. Burada x elde etmeye çalışalım. Yapmamız gereken şey neydi? Öncelikle bu e, sabit sayılardan kurtulmak. Bundan kurtulabilmek için ben eşitsizliğin üç tarafına da artı bir ekleyeyim. Mesela beşti, artı bir diyorum, küçüktür. iki x eksi birdi, buna artı bir ekliyorum, küçüktür. on üç artı bir diyorum. Buradan beş artı birden altı oldu, küçüktür. Eksi bir ve artı bir birbirini götürdü. Sadece iki x kaldı, küçüktür. on üç artı birden on dört oldu. Şimdi neydi? Eşitsizliğin her tarafını pozitif bir tam sayıyla çarpıp bölebiliyordum ben. Burada x'i elde etmek adına ben getirip her tarafı ikiye böleyim. Eşitsizliğimde herhangi bir değişme olmuyor. altıyı ikiye böldüğüm zaman burası üç olur. Küçüktür. E, ikiler birbirini götürür. Sadece x'im kalır. O da küçüktür. on dört bölü ikiden. Burasını da yedi elde etmiş olurum. Bunları da bu şekilde yapıyormuşuz. Geçelim burayı da. <clears throat> Bir eşitsizliğin her tarafını negatif bir sayıyla çarpar ya da bölerseniz eşitsizliğin yönü değişiyormuş. Bir önceki sayfada söylemiştim zaten. Negatif bir sayıyla çarptığımız zaman eşitsizliğimizin yönü değişiyor arkadaşlar. Ee, bu soruya bakalım şimdi. üç x artı beş büyüktür on yedi demiş. Benim yapmam gereken öncelikle bu artı beşten kurtulmak. Artı beşten kurtulmak için ben her taraftan e, beş çıkarayım. beş çıkardığım zaman bu artı beşten kurtulmuş olurum. Eşitsizliğe pozitif bir sayı ekleyip ya da çıkarabilirdim. Herhangi bir sıkıntı olmuyordu. Yapalım şimdi. üç x'ti burası. Artı beşti. Ben bundan beş çıkarayım. Bölü diyeyim, şey pardon büyüktür diyeyim. on yedi eksi beş. Şimdi gördüğünüz gibi artı beş ve eksi beş birbirini götürdü. Geriye sadece üç x'im kaldı. O da büyükmüş. on yediden beşi çıkardığım zaman on iki. Ee, şimdi x'i yalnız bırakmak adına benim bunu eksi üçe bölmem lazım. Eksi üçe böldüğüm zaman neydi? Negatif bir sayıyla çarpar ya da bölersem eşitsizliğin yönü değişiyormuş. Yani ifadem ne olur? X büyükken bu sefer x küçüktür olur.
on ikiyi eksi üçe böldüğüm zaman eksi dört. Benim eşitsizliğimin son hali budur. Ben eksi üçe böldüğüm zaman x büyükken küçük duruma geçti. Eşitsizliğim yön değiştirdi. X'in en büyük tam sayı değeri kaçmış arkadaşlar? Ee, x küçüktür eksi dört dediği ifade x'imizin en büyük tam sayı değerini de biz eksi beş olarak bulmuş oluruz. Getirip eksi üç falan demeyin çünkü dikkatli baktığınız zaman eksi üç eksi dörtten daha büyük bir ifade olur. Küçük bir ifade olmaz. O yüzden eksi beştir x'imizin alabileceği en büyük tam sayı değeri. Bu özelliğimize geçelim şimdi. Aynı yönlü eşitsizlikler taraf tarafa toplanabiliyormuş ama aynı yönlü arkadaşlar. Aynı yönlü eşitsizlikler taraf tarafa toplanabiliyormuş. Çıkarma falan kesinlikle yapmayın. Çünkü çıkarma yaptığınız zaman o ifadeyi eksiyle çarpmak zorundasınız. Eksiyle çarptığınız zaman eşitsizliğiniz yön değiştirir ve aynı yönlü olmaz. Burayı kesinlikle gözden kaçırmayın. Bu örneğe bakalım. Ee, X küçüktür beş demiş, Y küçüktür yedi demiş. X artı Y toplamının alabileceği en büyük, en büyük tam sayı değerimiz kaçmış? Arkadaşlar X küçüktür beş, Y küçüktür yedi demiş. Bunları neydi? Taraf tarafa toplayabiliyorduk. X artı yedi küçüktür on iki deriz. X artı Y toplamının alabileceği en büyük tam sayı değeri on ikiden küçük olan on bir değeridir. Sorumuzu da bu şekilde cevaplamış oluruz. Taraf tarafa toplayabiliyoruz ama çıkarma yapmıyoruz. Çünkü çıkarma yaptığımız zaman arkadaşlar mesela x küçüktür beş, y küçüktür yedi ya, ben çıkarma yaptığım zaman buradaki y'yi de buradaki yediyi de ben eksiyle çarpmak zorundayım ve ben bir ifadeyi eksiyle çarptığım zaman eşitsizlik yön değiştirir ve bunlar aynı yönlü eşitsizlikler olmadığı için taraf tarafa toplama yapamıyorum. Bunu da bu şekil ifade ediyoruz. Karıştırmayın. Geçelim burayı da. Bu soruya bakalım. Eksi iki küçüktür x, e, o da küçükmüş altı, dört küçüktür. Arkadaşlar burası y olacak, kusura bakmayın. dört küçüktür y, o da küçüktür sekiz olduğuna göre x artı y hangi aralıklarda değer alabilir demiş. Burada da yapmamız gereken eşitsizlik aynı yönlü olduğu için taraf tarafa toplamadır. Bunları ben taraf tarafa topladığım zaman eksi iki artı dört dediğim ifade ikinin kendisine eşit olur. O da küçüktür. X artı y olur. O da küçüktür. altı artı sekizden on dörttür. Hangi aralıklarda değerler alabilirmiş? ikiden büyük ve on dörtten küçük, yani iki ile on dört aralığında değerler alabilirmiş bizim x artı y dediğimiz ifade.
<clears throat> Son sorumuza bakalım şimdi. X ve Y tam sayı olmak üzere iki tane eşitsizlik vermiş. Olduğuna göre iki x eksi üç y farkının en büyük değeri kaçtır? Arkadaşlar tam sayı dediği zaman biz buradaki eşitsizliğe göre x'e ve y ve y dediğimiz ifadeye değer vererek sonuca ulaşmaya çalışıyoruz. Ama tam sayı dememiş olsaydı, reel sayı falan gibi bir şey söylemiş olsaydı ben bu eşitsizliklerde iki x eksi üç y ifadesini elde etmeye çalışırdım. Onu da nasıl yapardım? Mesela getirip üstteki ifadeyi iki ile çarptığım zaman iki x olurdu. Alttaki ifadeyi de eksi üç ile çarptığım zaman eksi üç y ifadesi olurdu. Bu şekilde elde etmeye çalışırdım. Fakat bana tam sayı dediği için ben kalkıp buradaki eşitsizliklerden x ve y'ye değer verip sonuca ulaşmak zorundayım. Yapalım. Mesela x küçüktür beş demiş. Ben en büyük değerini bulmak için x'e en büyük değerini vermek zorundayım. beşten küçük en büyük değer nedir? Burada x dediğim sayıya ben e, ifadeye dört demek zorundayım. X'i dört buldum şimdi ben. Eksi üç y demiş. Benim burada da yapmam gereken şey arkadaşlar, mesela getirip y'ye üç demeyin kesinlikle. üç derseniz mesela iki x dediğim ifade sekizdir. Eksi y'ye de dörtten küçük en büyük değer üçtür dediğiniz zaman üç çarpı üçten dokuz ve burası eksi bir olur. Eksi üç ile y'yi çarptığı için y'ye negatif bir sayı diyelim ki eksi ile eksinin çarpımı artı olsun. Mantığı da buradan geliyor. Ee, eksi üç küçüktür y dediği zaman ben y'ye de getirip eksi iki dersem, şimdi yapalım ifademizi. iki x neydi? iki çarpı dörttü. Eksi üç çarpı y dediğim ifade de eksi iki idi. ee, iki çarpı dörtten burası sekiz olur. Eksi üç çarpı eksi ikiden de burası artı altı olur. Gördüğünüz gibi sonucum on dört çıktı. on dört de bu ifadenin alabileceği en büyük değermiş. Y'yi niye eksi seçtim arkadaşlar? Çünkü eksi üç ile çarpmışım. Eksi ile eksiyi çarptığım zaman artı olur. X'imi zaten pozitif seçmiştim. İki tane pozitif tam sayının toplamının da en büyük değerini on dört bulmuş oldum. Ee, konumuzu burada bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşürüz.